Bu günler hatırdadır, bunu bilsin kızıllar. Aylar değil aradan, geçse de yıllar. Dadaş eliyle sarar yarayı, olmasa tüfeği çeker var bayrağı. Burada gösterdi bugün üç hilali, eğilmez derler dadaş bileği. Gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Türkistan başka bir vatan. Bulmadan ölürsem ona yanarım. Bulur bulmaz öpeceğim taşını, çok özledim ekmeğini aşını. Esir Türklerin de gözüm yaşını, silmeden ölürsem ona yanarım. Silinen gözlerin hasreti katı, Kırım'dan Hazar'a koştursam atı, Taşkent yaylasında madımak otu, yolmadan ölürsem ona yanarım. Madımak toplayıp yesem o anda, yola revan olsam aynı zamanda, bir gece Azerbaycan'da kalmadan ölürsem ona yanarım. Azerbaycan'dan da Kerkük'e varıp orada kardeşimin yarasını sazıp, Musul'da sazıma bir düzen verip bay bay. <laughs>